Evet arkadaşlar selam. Fehmi Beyciğimle sahneye gidiyoruz. Bugün sahnemiz var kısmetse. Sizlere şöyle biraz bir vlog çekeyim dedim. Uzun zamandır ayrı kaldık. Bir şöyle buluşalım dedim bir videoda. Hadi bakalım. Bugünü kısaca özetleyeceğim size. Yerimiz Portex. Balta Limanı. Güzel bir sahne inşallah. Umuyorum ki güzel bir gece olur. Hadi bakalım, keyifli izlemeler size. Fehmi'cim yardım edeyim canım.
Ah canım benim.
Vlog çekiyorum senin için.
Ah canım benim, teşekkür ederim. İşte on, on bir, on iki gibi geliriz.
Backstage.
Öyle mi diyorsun?
Buradan fanlarına selam söyle Fehmi'cim.
Hepinizi çok seviyorum. Beni izleyin anacığım.
<laughs> Görüşmek üzere. Sponsor farmasi yani değil mi?
Evet.
Evet. O zaman onu görünür bir yere koyalım.
Ay ay ay. Şöyle koyalım. Portex'te. Yok yok, bu şey. Sahneye çıkacağım. YouTube değil. Ah.
Çok seviliyorsun Fehmi'cim.
Evet, alt komşum tarafından. <laughs>
Kayıttayız Fehmi'cim.
Öyle mi? Kaydet. Soyunacak mıyım? <laughs> Ah.
Fehmi'cim, neler düşünüyorsun korona ile ilgili?
Çok fena. Korona ile ilgili.
Bizim işlerimize balta vurdu mu? Hazır Balta Limanı'na giderken. <laughs>
Vallahi yani herkese her yere giriş yasak. Ama koronaya maşallah seyahat de özgür.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Çalışmak da özgür.
Nasıl senin işlerin nasıl gidiyor? Sponsorluklar, YouTube. Ben biliyorum gerçi de bilmeyenler için burada soruyorum.
İyi, güzel gidiyor. Güzel gidiyor şimdilik.
Memnunsun hayatından.
Ah, evet. Yok, ay nefes alamıyorum inan Allah'a.
Evet.
Şöyle yapacağım.
Evet.
Of be.
Camlarını açabilirsin.
Of Allah. Acayip. Akşam için çok heyecanlıyım. Ne kadar oldu sahne aldık.
Bugün
Aa, aa.
kaç kaç ay oldu Fehmi almayalı? Beş ay oldu mu? Tabii Temmuz ayında aldık en son.
En son Temmuz muydu?
En son Temmuz.
Evet, Temmuz'da sahne almıştık. Bayağı uzun. sekizden ona kadar sahne alacağız ama biliyorsunuz onda kapanıyor. Portex'te.
Ay Allah'ım, ben de şöyle çok heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Beş ay sonra insan heyecanlanıyor değil mi?
Vallahi heyecanlanmak ne kelime.
Arkadaşlar sahnemiz kurulmuş. Grubumuz da yoldaymış. Haberleştik. Biz de çocuklar yolda.
Çocuklar yolda mı?
Biz de yavaş yavaş gidiyoruz Fehmi Beyciğimle.
Evet, Vortex yolcusu kalmasın.
Vortex yolcusu kalmasın.
Biz erken çıktık.
Biz erken çıktık.
Provalarımız için. Akşam görüşürüz. Hadi tutmayın beni. Hadi kele.
Tiyatro devam etmiyor değil mi Fehmi bu ara?
Tiyatro devam etmiyor. Aslında Müjdat Hoca yemekli tiyatro yaptı.
Evet. En güzel sahne kapalı olan sahne demişler.
Ondan sonra
Tiyatrocular da şey yapmış.
evet, tabii.
Ee,
Tabii ki canım.
Kültür Bakanlığı.
Ne manada demiş?
Kültür Bakanlığı en son bir tiyatroyu açmak istememiş sanıyorum. Geçenlerde haberine rastladım. Herkes tepki olarak en güzel sahne açılmayan sahnedir diye.
Evet. Öyle oldu maalesef.
Evet.
Her yer çok serbest. Mitingler, toplantılar, şunlar bunlar.
Marketler, marketler, marketler de böyle.
Evet, tiyatroya gelince sakıncası <laughs> var gibi göz.
Tiyatro, müzik.
<coughs> Tekstil soluyorum.
Ee, bu ya
Yeni oksijenimiz tekstil ve ham maddeleri.
Fehmi Beyciğimin e, maskesi bile sponsorludur kendisi.
Allah.
Ee,
F D, Feridun Düzağaç.
<laughs> Fehmi ama çok güzel bir yerde oturuyorsun. Kemal Sunal'ın eski filmlerinin çekildiği yerler.
Aa, çok çok güzel.
Çöpçüler Kralı, Kapıcılar Kralı.
Evet, Kapıcılar Kralı'nın çekildiği, Çöpçüler Kralı'nın çekildiği.
Bizim o taraflara gelmeyi düşünmüyor musun? <laughs>
O taraflara geleceğim.
Anadolu yakası.
Evlenince geleceğim. Hayatımda biri olunca geleceğim. Burası daha verimli bekar için. Cihangir. Bekarlar için. Bu film muhteşem bu arada. Onu izleyin.
Hangi film o?
Netflix'te Bir Başkadır.
Hmm.
Berkun Oya inanılmaz yazmış ve yönetmiş.
En son Kırmızı Oda'yı yapmışsın YouTube'da.
Evet, en son Kırmızı Oda'yı ben yaptım. Ne kadar da boş, ne kadar da ışık dolu. Her yeri ışık dolu olan bir yoldan gidiyoruz.
Sonunda da kuduruyorsun ama. He?
Evet. Aa! Beni.
Ay Fehmi'm ya.
Beni. Ay neydi kız?
Fehmi'm bu akşam güzel şarkılar, güzel espriler seçmişsindir yine umuyorum.
Salon kadını çizgimden çıkar.
Kırıp geçireceksin yani değil mi?
İnşallah yani, vallahi inşallah.
İnşallah.
Korona korkusu.
Sebahattin Ali'den tut, Zeki Müren'den çık.
Öyle zaten tabii ki. Nefes alamıyorum.
Bir de sen şey diyorsun ya, orada çok güldüm. Ay kız, ah geceler dedik, var mısın okuduk var. <laughs>
Bu gece yapalım onu.
Sensizliği yaşarken nerelere gideyim? Herkes gülüp oynarken ben senin derdindeyim. Ay var mısın dedik, ah geceler okuduk. <laughs>
Senin misyonun ne? Senin losyonun ne?
Senin losyonun ne annem? Ha? Hafız Naci Efendi mi sürüyorsun sen? Ne sürüyorsun? Hadi oradan, hadi. Ay Allah'ım.
<laughs> Ay Fehmi ya. Sana ihtiyacımız var böyle günlerde ya vallahi.
Ay inşallah. Benim de bana inan.
Telefonla, Fehmi ile telefonda konuşunca arkadaşlara hep gülüyorum. Hep gülüyoruz. Böyle gül, böyle bir, bir arada olduğumuz zaman gülüyoruz. Çok azdır böyle sıkı, sıkıldığımız zamanlar çok azdır yani.
Evet, şu an aslında çok gerginim. İnanılmaz bir gerginlik var üstümde. İnanılmaz bir gerginlik var. Mekan Ajda Pekkan'ı değil beni tercih. <laughs> Arada sırada. Nasıldı şarkısı?
Aklıma geliyor.
Arada sırada aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Yani Ajda'nın bu saatten sonra arada sırada aklına gelecek zaten.
Fehmi'ciğim, ne hissediyorsun? Yeni bir akşam, yeni bir sahne. Değerli kardeşlerimizle birlikte.
Bir kere e, sizlerle bir arada olduğum için çok mutlu oldum. Yakacağım, dur. Hepimizi yakacağım. <laughs> Öyle laflar edeceğim ki hepimizi yakacağım. <laughs> Bir kere çok mutluyum. O kadar mutluyum ki yani beni anlayan, beraber yol arkadaşlığı yaptığım insanlarla böyle. Vallahi beraber tekrar olmak. Güzel günler yaşamışız be ya.
Evet. Metin abi saçları farklı bir stil yapmışsın.
Evet, bugün biraz daha Alain Jalen olayı. <laughs> Solistimize yakışıklı olmamız lazım.
Evet, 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 evet.
O kendiniz için yani.
seksenlerde bir talk showcu vardı. seksenli yıllarda. Ee, hatırlıyor musun?
Evet.
Evet, evet, evet.
Adı neydi onun? Gözlüklü Fehmi, sen hatırlarsın.
Ne o?
seksen ve doksanlı yıllarda bir talk showcu vardı. Tek başına böyle masada sakallı.
Sakallı, sakallı.
Rüstem.
<laughs>
Rüstem. Ay.
Bak bula bula kimi buldu görüyor musun?
Yani. Evet.
Rüstem Batum Show.
Ali Kırca filan deseydin bak. Ama o zaman da kasetin çıkar Allah korusun. <laughs>
Vlog'a devam. Backstage.
Sen bunları evde kendin seyretme de.
<laughs> Bunları montajlayacağız. YouTube'a koyacağız. Metin abi.
Sakız da var, isteyen alabilir.
Nasıl, mutlu musun Metin abi bu akşam?
Valla sizlerle böyle birlikte olmaktan çok mutlu, keyif alıyorum.
Ay ben de öyle vallahi.
Solistimiz de Fehmi Bey ile beraber.
Ama bugün ücretsiz çıkıyoruz biliyorsun.
Her şey mubah.
Metin abi nasıl geçiyor korona günleri?
Klima var. Ha.
Evlerdeyiz.
Ama açalım o klimayı bence.
Serkocuğum.
Az olsun.
Sıkıldık.
Ha?
Isınsın yani.
Yani müzisyenlerin hali şu an yani bir faaliyetimiz yok.
Sağ ol. Biraz serinleme.
Evlerde koronadan dolayı. Covid on dokuz bizi anamızı ağlattı.
Ya tabii.
Anamızı ağlattı. Yaprak kımıldamıyor.
Ya. Müzisyenlerin haline kimsenin düşündüğü yok.
Yok be abicim. Aklına bile gelmiyorlar.
Bizi düşünen kimse yok.
Kimsenin.
Şu müzisyen camiası ölmüş.
Bir işte Fehmi'cim beni sağ olsun hep sizi soruyor beni arayıp.
Film bitmiş o.
Çocuklar ne yapıyor diyor. Çocuklar ne ediyor diyor.
Biz de Fehmi,
Soruyorum ne yap?
Selamlarımı ilet diyor.
biz de Fehmi Bey'i çok seviyoruz.
Makarnanın kaç çeşidini yaptınız?
<laughs>
Bir çeşidi.
Eserim sen en son Cumhurbaşkanlığı Orkestrası'nda çaldın değil mi? Şeyde Niran Ünsal'da.
Aynen. Aynen.
Orada seni izledik kardeşim.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Gurur duyduk. Ben hatta onun screenshotlarını çektim. Sana atacaktım kardeşimle gurur duyuyoruz diye.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olasın.
Unutmuşum.
Çalıyoruz vallahi, bakalım nasıl olacak.
Davulla çıktım Niran'ın yanına. Onu da gördük. Gördük kardeşim.
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, sağ olasın.
İşte orkestra hep böyle. Fehmi Dalsaldı Orkestrası hep böyle. Güzel insanlarla dolu.
Takacak yer ararım.
Hepsi mesleğinde bir numara. Her zaman çay olmazsa olmazımız.
Çay dinlendirir.
Şu tabağımız var.
Poğaça mı poğaça?
Terliyorum bir de yani. Olacak işte.
Kayıttayız Fehmi.
Öyle mi? Kaydet. Soyunacak mıyım? <laughs> Aa, hepimizi yakacağım. <laughs> Öyle laflar edeceğim ki hepimizi yakacağım. <laughs> Bir kere çok mutluyum. O kadar mutluyum ki yani beni anlayan, beraber yol arkadaşlığı yaptığım insanlarla böyle. Vallahi beraber tekrar olmak güzel günler yaşamışız be ya.
Evet.